Afganları, Pakistanları gönderelim. Çobanlığını kim yapacak? Bir takım yerlerde kimler çalışacak?
Evet, aynen.
Bakın şu anda hepimiz biliyoruz arkadaşlar. İstanbul'a ilk önce Karadenizler geldi, öyle değil mi? En ağır işlerde onlar çalıştı. Sonra Kürtler geldi. Onlar çalıştılar. Doğru mu? Şimdi ağır işlerde kim çalışıyor? Bana bunu söyler misiniz ya?
Afganlar, Pakistanlar, Suriye.
Bak kim çalışıyor? Ha bizim görevimiz şu. Benden şunu isteyin. Süleyman Soylu, bunlar burada bizim nizamımıza uyan, bizi rahatsız etmeyen bir hal ortaya koysunlar. Bunların kaçaklarını İstanbul'da tutmayın. Her birinin hangisi olursa Afrika'dan gelenlerin. Kaçaklarını İstanbul'da tutmayın. Tamam, ben buna evet diyorum zaten. Bana bu konuda altı ay süre verin. Sizi bu söylediklerinizden sonra, ama şunu da unutmamak lazım. Bunlar bize Cenab-ı Allah'ın bir imtihanıdır. Biz Müslümanız. Bak Afganlar, biz kurtuluş mücadelesinde bizim silahımız yokken Pakistanlar bize kollarındaki bilezikleri gönderdiler. Demin söyledim. Suriye'de, Suriye'de öyle deme. Suriyeliler de istiklal mücadelesi şu anda Çanakkale'de yatıyorlar. Öyle deme. Şu anda Suriye'den burada olanların yüzde altmış beşi nereden biliyor musunuz? Misak-ı milli sınırlarında. Misak-ı milli sınır ne demek? Bizim kendi sınırımız demek.